Kardeşler, e, <clears throat> Hüsnü Bayram abiden bir lahika mektubu geldi, yayınlandı. E, <clears throat> aslında meşveret, abiler meşveretinden de bir lahika vardı ama çok yerde okunduğu için e, biz bunu burada okumaya karar verdik, istişare ettik Hüsnü abinin şeyini. Hüsnü abi, üstadımızın vekil ve varis seçtiği talebelerinden tedrisinden geçmiş, yakınında bulunmuş bir ağabeyimiz. Beş dakikanızı daha alacağım, şöyle hızla okuyacağım, yorum yapmadan demin Ali abinin anlattığı şeylerin devamı gibi düşünün. Yani o elli kırk altı yıllardaki o yasak, bu yasak, o hapishane, o bilmem ne, o günlere tekrar dönmemek için Allah bu millete bir fırsat yarattı, bir fırsat verdi kardeşler. Önümüzdeki on altı Nisan'da çok önemli ülkemizin vatan, millet, İslamiyet namına bunun bilinmesi ve sahip çıkılması anlamında başta Hüsnü Bayram ağabey, bütün nur cemaatler, İslami cemaatler bu fırsatı en güzel şekilde değerlendirmek için bir e, Allah rızası için bir faaliyet içindeler. Biz de bunu okumak istiyoruz sizlere, dua hükmüne geçer. Ali abi arada kesebilir, belki ilave edeceği hatıralar olabilir bu konuda. Kardeşler, bu katiyen siyaset değil. Yani o şeyin sokaktaki siyaset anlamında söylüyorum. Katiyen değil. Az önce işte canlı şahidi Ali abi burada. Hazreti Üstad'ın üç tane hayatı var bakın. Eski Said hayatı malum, içtimai geniş dairede hizmet faaliyetleri malum, savaşlar bilmem şeyler. Yeni Said dönemi var ki yirmi ikiden elliye kadar Risale-i Nur'un telif yazılma dönemi. elliden sonra ise Tarihçi Heyet'te aynen şu cümle yazıyor. Üstadımız diyor bin dokuz yüz elliden sonra bir nevi hayat-ı içtimaiye ile bir nebze alakalanmaya başladı ve üçüncü Said dönemi başlamıştır manasında bir cümle var. Ve üstadımız milyonlara vuran talebelerinin yanlış hareket etmemesi için sadece iman, Kur'an dersleri tamam, hakaiki imaniye, Kur'aniye, nübüvvet dersleri tamam, insanı çok güzel ta, bütün zerreleriyle gaybı aşina ediyor ama e, bu ayak yer, ayaklarımız yere basıyor. Bu alemde yaşıyoruz, toplumda yaşıyoruz ve bu ülkeleri, devletleri idare edenler var. Nur talebelerinin olur olmaz kurda kuşa yem olmaması için, yanlış hareket etmemesi için içtimai siyasi bazı temel düsturlar koymuştur. Üçüncü Emirdağ şeyinin ikinci Emirdağ hayatında bunlar yazılı. Üstadımız resmen o günkü manadaki partileri tek tek yazmış ismen. Adnan Menderes'i desteklemiş. Onun partisi hangi kardeşim diye oy vermeye gitmiş. Doğru mu Ali abi? Evet diyor.
Ve bu şekilde o bildiğimiz anlamda siyaset değil, vatan, millet, İslamiyet namına e, ağırlığını koymuş. Bundan dolayı on altı Nisan'daki bu tarihi fırsatı heba etmemek için kardeşler, Hüsnü abinin yazdığı, aslında öbür mektubu okuyacaktık ama şöyle ayaküstü konuştuk, bunu okuyalım dedik. Hem daha yeni bu, hem de öbürü çok yerde okundu. Bu mana orada da teyit ediliyor. Şöyle hızla okuyacağım, e, yorum da yapmayacağım ama Ali abi yorum yapabilir. Araya bir şey. Aziz kardeşlerimiz, evvela Hüsnü Bayram abi varisi. Cenab-ı Erhamür Rahim'inden sizlere ve memleketimizi ve alemi İslam'ı cennet asa baharları terennüm ettir, edeceğimizden günlere ihsan etmesini niyaz ediyoruz. Şer cephelerinin bütün etrafıyla kalelerinin birer birer yıkılmasını ve afakı saran bütün hadisatın inayet, nihayetinde bir iltifat-ı şahanenin ittihad-ı İslam'ı netice verecek surette müşahede etmeyi bizlere nasip etmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kardeşlerim, hem alem İslam ve bilhassa memleketimiz fevkalade günlerden geçmekte. Dışarıda küfür kuvvetleri, içeride zındık komiteleri bu vatanı içten ve dıştan çökerterek parçalamayı ve alemi İslam'ın bu ileri karakolunu düşürmek ve ümmet-i Muhammed'in bu ümit meşalesini söndürmek için bütün kuvvetleriyle çalışmakta olduklarını görüyoruz. Fakat kardeşlerim, müsterih olunuz. Ebedlerden gelen bu kutsi ve nurani sada ve ahadis-i sahihanın işareti ve Rabbimizin bizlere müjdeleri işaret ediyor ki bizler artık galibana devam ve kemalde olacak bir devrenin müşahitleri oluyoruz. Bütün müjdeler şartlara tabidir. O şartlar birer birer meydana gelmektedir. Ve hikmet dünyasında Hakim-i Zülcelal hikmetle iş görmektedir. Hikmet ise eşyanın vücudunda tertip ve tedrici ikaz etmektedir. Memleketimizde, memleketimizdeki hadisat-ı siyasiyeyi de bu muahacede değerlendirmeliyiz. <clears throat> Bir maksat bütün bütün elde edilmezse bir tam, bir tamamiha terk edilmez düsturu ile mesaili mütalaa etmeliyiz. Saniyen, harici düşmanların zuhur ve tecahümünde dahili adavetleri unutmak ve bırakmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi nazara alarak Anarşi, terör ve fitne merkezlerinin ramına <coughs> Millet Meclisimizin rey ekseriyetiyle kabul ettiği bu yeni anayasa, anayasaya mutlak kemalde ve mükemmelliyette diyerek değil, şer-i şerife muvafık hürriyet-i şer'iye ve sulh-u umumiyet temine bir adım atmak, bir başka başlangıç yapmak manasında evet demeyi vatan, millet ve İslamiyet namına bir vazife addediyoruz. Salisen, buyur abi. Şimdi.
Üstad-ı Necib'in düşman nereyi bombalıyorsa şuurlu Müslümanın yeri orayı korumak diyor. Düşünün şimdi. İçimizde, memleketimizin hemen dışında ve içindeki ve uzaktaki düşmanlar nereyi bombalıyor? Hedef Osmanlı'nın evladının son kalesini yıkmak. Ama inşallah bu planlara aksine dönecek. En şuursuz, pasif Müslümanlar daha harekete geçirecek yani. İnşallah Türk milletinden izinsiz dünyada yaprak kımıldamayacak kardeşler yani. Dünya toplansa bizim sırtımızı yere getiremeyecekler yani. Çin'i de getirseler, Rusya'ya da getirseler, Amerika'ya da getirseler, Allah'ın ordusu bizimledir bak. Rabbimin ordusu bizimledir. Evet.
Salisen, fezlekemizin mebdeinde de işaret ettiğimiz vecihle, vecihle memleketimizi taarruz eden harici düşmanlara karşı reis-i cumhurumuza ve devletimize kuvvet vermek ve hükümet zafiyeti olmaması için hem adaletin tam tahakkuku, hürriyet-i şer'iye ve şura ve cumhuriyet manalarının milletçe seçilen reis-i cumhur'a uygulanmasının suhuleti, harici düşmanlar ve dahildeki anarşi ve fitnelerin bertaraf edilmesi, memleketin terakkisi, alem-i İslamca burasının merkeziyetinin tescillenmesi, <coughs> darbe teşebbüsünden sonra memleketimizin liderinin arkasında olduğumuzu ümmete ve beşeriyete bir daha yüksek sesle ilan için evet diyeceğimizi duyuruyoruz. Malumdur ki desatiri hikmet, nevamisi hükümetle, kavanini hak, revabıtı kuvvetle imtizac etmezse cumhur avamda müsmir olamaz. Mektubat dört yüz yetmiş bir. Milletin seçtiği vekillerin adalet namına yaptıkları çalışmanın semeresiz kalmaması için kuvvetli bir icra merkezinde ihti-, merkezine ihtiyacı olduğu bu tarzı şuralar ile devleti idare eden <coughs> asr-ı saadetin Cumhur Reisi olan Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu aleyhim ecmaîn de en kemalde zuhur eden idare şekline yakınlaşma gördüğümüzden evet diyeceğiz. Evet, eski hal muhal, ya yeni hal ya izmihlal diyen üstadımızın darbe anayasalarından, istibdad-ı mutlakadan milletimizi kurtarmak adına atmış olduğu bu adımın tam hürriyet şer'iyeye ve hakiki adalete, asayişin teminine mukaddime olacağını ümit ederek muvaffak olmasını arzu ediyoruz. Allah bizleri istikametten ayırmasın ve devletimize ve milletimize daima adil bir ahenk ve ferasetli adil idarecileri nasip eylesin. Hülasa, umum nur talebeleri asayişin manevi bekçileri olarak her vakit dış mihrakların ve zındıka komitelerinin karşısında vatan ve millet safında yer almışlardır. Mevcut hükümetimiz <coughs> ve gece gündüz millet için çalışan gayretli Reis-i Cumhurumuzun yanında müsbet icraatlarının arkasında bir manevi kuvvet olarak duruyor ve durmaya devam edeceğiz. İttihad-ı İslam'ın bu arefesinde alem-i İslam'ın ileri karakolu ve son kalası olan bu vatanda külli hayırlara vesile olan bu hükümetin cüz'i hatalarını nazara almadan bütün kuvvetimizle insanlığın ebedi kurtuluşunu netice verecek olan İttihad-ı İslam'ın mayası olan bu vatan için referandumda evet diyeceğiz. Nur talebelerinin, kardeşler üstadtan iktibas adeta. Bunlar üstad zamanında yaşandığı için tabii ki bu abiler böyle Menderes'i açıkça zikrediyor. İslam kahramanı diyor, arkasında durduğunu, dua ettiğini söylüyor. Üç yolculuğu var üstadın, Ankara'ya Menderes'i ziyaret için yola çıktım diyor. Görüşme ayrı mesele yani. Dört kere gidiyor, birinde yolu, yoldan geri dönüyor. Abiler daha iyi biliyor. <clears throat> Nur talebelerinin umumunun aynı istikamette kanaat taşıdıklarında şüphem olmadığı bir hakikati <clears throat> umum nurcular adına açıklamakta tereddüt etmeyeceğim. Varlığını muhalefet yaparak ispat etmeye çalışan bir siyasi gazetenin nurculuğu ve nur talebelerinin efkarını temsil edemeyeceği apaçık olmakla beraber FETÖ terör örgütüyle aynı istikamette yayın yapması ve üzerinde siyasi kimlik ve tirajı bu husustaki düşüncelerimizi teyin eden, bu teyit eden bu gazetenin yine o zındıka komiteler tarafından acınacak bir halde istimal edildiği apaçık, apaçıktır. Ya onları siz bilirsiniz bu işleri.
Bu gibi zillet ve meskenet içinde şaşırmış bir güruhun nur talebeleriyle bir alakası olmadığı, nurculuğu temsil etme gibi bir salahiyetleri olmadığını da kamuoyuyla paylaşmayı bir vazife telakki ediyorum. Son cümle. Yaşasın sıdk, ölsün yeis, muhabbet devam etsin, şura kuvvet bulsun, bütün levm ve itap ve nefret, heva ve hevese tabi olanlara olsun. Selam ve selamet, hüdaya tabi olanların üstüne olsun. Amin. Hazreti Bediüzzaman'ın hizmetkarı Hüsnü Bayramoğlu. Evet kardeşler, bunu yorum yapmadan okudum. Mesaj belli ve açık. Vatan, millet, İslamiyet namına inşallah Teala Cenab-ı Hak inşallah e, en güzel neticeleri nasip etsin diye dua ediyoruz inşallah. Ali abi son bir şey diyeceğim bir şey var mı? Yok mu?
Bu, bu manada yani şimdi üstadımız düşman nereyi bombalıyorsa şuurlu Müslümanın koruyacağı ora diyor. Şimdi bizim vazifemiz de bütün dünya, dış dünya, içimizdeki hainler ittifakla belirli bir yeri bombalıyorlar yani. Hükümeti düşürmek, Türkiye'yi çökertmek. Biz de bütün kuvvetimizle burayı muhafazaya uğraşacağız. Dua edeceğiz.